Sivas elleri çok şirin canıma nasıl kıymışlar. İstedisen dünya malın vermişler. Katip Öz Sivaslılar, hepiniz hoş geldiniz, safa getirdiniz. Bir alkış rica ediyorum. Kendileri.
Bizim için Erenler Mahallesi biliyorsunuz çok harfiyatlı, çok taşlık bir yer, bir, yani belimizi büken bir işti. O da sağ olsun Sayın Belediye Başkanımıza gittik, derdimizi anlattık, çayımızı içtik. Belediye Başkanımız bize cesaret verdi. Yani belediye başkanına bizim düşüncemiz şu: dernekleri, kültür derneklerini kahve kültürü gibi yapmak değil. Derneklerde insan yetiştirmek, belediyenin çöp konteyninin yapmanın kötü bir şey olduğunu insanlara anlatmak. Biz bunları, amacımız bu. Yoksa kahve açalım altına akşama kadar okey.
Tabii bugün cuma, herkes tatiline gidiyor. Kiminin düğünü var ama onların selamını ben getirdim. Öncelikle Hasan Bey'e huzurlarınıza ben teşekkür ediyorum. İlk harfiyat olayında beraber gittik. O gün talimatını verdi. Harfiyatı için talimatını verdi. Ben çok çok teşekkür ediyorum. Biz de onun Bayraklı'da olmasından dolayı çok memnunuz ve hepimiz de bu arkadaşımın çalışmalarını takdir ederek ona yardımcı olarak bu işi, bu süreci tamamlayacağız. Ben
Sevgili dernek başkanlarım ve yöneticilerim, sevgili Erener halkı, Sivaslı arkadaşlarım, sevgili hanımlar, annelerim, bacılarım, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Demin Çınar'ın söylediği gibi göreve geldiğimiz günden beri yapmak istediğimiz tek şey var. Hep şikayet ettik. Bayraklı Karşıyaka'ya bağlı olduğu süre içerisinde bir gecekondu bölgesi olarak biz kendi bölgemize Karşıyaka'dan yeterince, partisi ne olursa olsun, o parti, şu parti, bu parti, yeterince hizmet alamadık. Ben de şikayetçiydim. Ben de şikayetçiydim. Öyle değil mi ablalar? Alamadık. Bunun için bu alamamanın verdiği sıkıntıyı size yaşatmamak için belediye başkanı olarak duruşum şudur. Alsancak'taki bir hanım Yalıda yaşayan Karşıyaka'nın var ya o şöhretli yalısında oturan bir bayan. Sizin Bornova'nın merkezindeki e, modern kıyafetli hanımların caddeleri, parkları nasıl ilgi görüyor, saygıdeğer bir hizmet alıyorsa, gecekonduda yaşayan, başı örtülü veya örtüsüz, camiye giden, cemevine giden ne olursa olsun, benim insanımdır, benim insanımdır ve birinci sınıf hizmet alma hakkı vardır. Böyle çıktık yola biz. Onun için de Bayraklı'yı temizlik açısından başlayarak İzmir'in en temiz ilçe yapma yolunda yürüyoruz. Doğru değil mi ablalarım? Söyleyin. Eskiden temizlik işçisi mi görüyorduk biz? Haftada Karşıyaka yalısına günde iki sefer çöp kamyonu girerdi. Buraya haftada bir gün gelirdi. Yalan mı söylüyorum? Kimse alınmasın. Bizi öteki dünyanın insanı olarak hep gördüler. Hep söylüyorum. altmış üç yılında geldiğim Bayraklı'da Karşıyaka'nın buranın otobüsü falan yoktu. Karşıyaka otobüslerine binerdik. Altın yola geldiğimizde meşhur otobüslerin ziline basardık. Bayraklı'ya girecek ya otobüs. Bayraklı'ya girecek diye Karşıyaka insanı ters ters bakardı. Yalan mı söylüyorum? Yani bizim bölgemizin insanı Anadolu'dan, Sivas'tan, Erzurum'dan, Kars'tan, Manisa'dan, Balıkesir'den buralara göç etmiş. Keyfinden göç etmiş insanlar mıydık biz? Bizim geldiğimiz yer, bizim Sivas'ımız çirkin bir yer miydi? Bizi buraya kim getirdi? Bizi buraya bu ülkenin şartları getirdi. Onun için kentin merkezindeki insanlar bizi uzun süre yadırgadı, yadırgamaya devam ediyorlar. Bunun için daha kendimizi iyi hissetmemiz, daha iyi şartlarda yaşayabilmemiz için içinizden çıkmış biri olarak, bu bölgede yetişmiş, gecekonduda büyümüş biri olarak benim insanımın Karşıyaka yalısında, Bornova, Çınar'ın Bornova'sının merkezindeki Alsancak'ındaki insanından hiçbir eksiği yoktur, hiçbir eksiği yoktur. Değerli arkadaşlarım, benim bölgem küçük bir Anadolu. Erzurumlusu, Manisalısı, Sivaslısı, Balıkesirlisi bu bölgelere toplandık. Şimdi her yörenin kendine özgü koşulları, şartları var. Sevgili Atatürk ve Türk bayrağımız burada. Şimdi bu bir tesadüf müdür? Neden Atatürk Erzurum Kongresi'ni yapmış? Neden Sivas'a gitmiş? Neden Sivas'a gitmiş?
Tesadüf mü sizce bu? Elbette bir diye vardı. Elbette bu ülkenin kurtuluşu için Erzurum'a gitti. Sivaslı'ya da ihtiyacı vardı. Onun için gitti. Ben sizin belediye başkanınız olmaktan gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Değerli arkadaşlarım, sadece onur duyarım. Şimdi gelinen noktada Sivaslılar bir araya geldik, bir temel atıyoruz. Başkanım geldi, federasyon başkanım geldi. Bu bina bitecek. Bitmemesi için hiçbir neden yok. Dün Hanaklara yardı, yaptığımız yardımı öbür gün Çıldırlara yaptık. Nerede Çıldırlar? Nerede? Uzağa gitmişsin, gel buraya. Çıldırların binası da bitmek üzere. Kars'ta bizim, Erzurum'da bizim, Sivas'ta bizim, Türkiye'de bizim. Bu bakımdan bu binayı bir semt olarak kullanmamızı istedi Erdoğan. Elbette başta bayanlar olmak üzere kurslar açacağız. Meslek edinme kursları açacağız. Bilgisayar kursları açacağız. Belediyenin bir birimi olacak burada. Bilgisayarı olacak. Gerekirse vergileri buradan alacağız. Kayıtları buradan alacağız. Ve belediyeyi buraya getireceğiz. Bu bina bitmeden önce ben yakında burada bir yer tutuyorum. Belediyenin bir merkezi de burada olacak. Şurada. sekseninci yılın karşısındaki bir binada belediyeyi ayağınıza getireceğim. Gitmeyin uzaklara diye. Değerli arkadaşlarım, insanlar farklı partilerden olabilir ama Türkiye tek. Biz geçiciyiz. Biz gidebiliriz. Belediye başkanları değişir kalır. Ama yukarıda bir Allah'ımız ve ülkemizi kurtaran bir Atatürk'ümüz var. Bunlar değişmez. Ve orada bir Türk bayrağı var. Bu da değişmeyecek. Bu bayrağı buradan indirmeye kalkanlara karşı sevgili Atatürk'ün mesajıdır. Elbette Erzurum'dan sonra Sivas'a gitmiştir. Sivas'ı Erzurum'u bir tutmuştur. Ülkemizi seviyoruz. Sizleri seviyoruz. Ve şunu söylüyorum. Benim ilk önerim iki otobüs, üç otobüs hanımlar burada olduğuna göre bu Sivaslı vatansever bayanları Çanakkale'ye götürelim başkanım benden. Benden. Ben götürüyorum biliyorsunuz. Nerede o? Şemistan nerede Şemistan? Sizi götürdük. Diğer dernekleri de götürüyoruz. Seni de götürdük. Hanımlar sizi Çanakkale'ye gönderiyorum. Masraflar benden. Arabalarım var. Erdoğan şimdi bu telaşı atlatsın. Getir listeni. yetmiş beş kişi, iki otobüs. İnşallah şehitlerimizin diyarı Çanakkale'ye sizleri götürüyorum.
Eğer başka yar seversen bu ellerde nasıl duram Sivas'ın yollarına.
Evet, dualarımızı Ettik inşallah hayırlısıyla, hayırlısıyla. Kurban olduğum Allah inşallah utandırmaz, yüzümüzü kızartmaz inşallah.
Bir başka yar seversen.